Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Canva üzerinden e, size görsel düzenlemeyi anlatacağım. Görsel düzenleme için yüklemelerden bir dosya yükleyelim. Daha önce, önce yüklemiş olduklarımızdan. Mesela ben daha önce indirmiştim. Şimdi öncelikle ben zaten size bunları ilk baş Canva'yı e, anlatırken anlatmıştım. Bu önce görseli arka plan olarak uygula derseniz bu şekilde oluyor. Bunu hemen arka plandan ayıralım çünkü ben daha farklı bir şey göstereceğim. Şimdi bu arka plan kaldırma, sihirli silgi, sihirli tutma ve bir sürü seçenek var. Ee, arka plan kaldırma derseniz ne olduğunu biraz sonra göreceksiniz. Gördüğünüz gibi fotoğrafın ilk haliyle arkadaki bulutlar ve görüntü, loş bir görüntü vardı. O gitmiş oldu. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Sihirli silgi derseniz istenmeyen bir şeyi silebilirsiniz. Bunu hemen yapalım. Fırça boyutunu mesela büyütelim. Evet. Boyut böyle. İstenmeyen bir şeyleri kaldırabilirsiniz. Sil diyelim. İnternette biraz sıkıntı var. Bunu silip farklı farklı fotoğraflar oluşturuyor size. Aynı fotoğraf üzerinden. Evet. Gördüğünüz gibi sildiğim yer gitti. Bu sihirli silgi böyle. Bir uygulamayı göstereyim. Sihirli tutma. Hemen. Bunda bir sıkıntı olduğu için metin seçimi arkadaşlar Pro kullanımına geliyor. Fırçaya girelim. Tamamdır. Bu şekilde. Seçim tut dediğimizde bu şimdi arkadaşlar bir e, arka plan gibi gözüküyor ya şimdi bu ev resmi falan, bu bir arka plan resmi. O yüzden yarattığınızda e, fotoğrafları birazcık e, kalitesi düşüp de farklı farklı e, görüntüler oluşturabilir. Bunun için siz daha farklı böyle arka plan olmayacak türden görüntüler seçerseniz. Evet, gördüğünüz gibi bu şeyi artık normal taşıyabilirsiniz. Sihirli genişletme için görselimizi tekrardan yükleyeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi fotoğrafımızı sildik ve o fotoğraftaki yer artık böyle şey, bu gibi böyle gözüküyor. Görsel düzenleye giriyoruz.
E, metin seçim dediğim gibi buraya giriyor. Sihirli genişletme. Tüm sayfa sihirli genişletme. Burada size arkadaşlar e, dört farklı seçenek veriyor. Diğer ayarları göstereceğim hemen. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oluşturdu. Bence bu çok güzel oluşturmuş bu fotoğrafı. Bunda birazcık bulutlarda sıkıntı var. Bunu göstereyim. Bunu çerçeve gibi oluşturmuş. Biz şimdilik bunu kullanalım. Bu biraz daha güzel gözüküyor. Ayarladan oto ayar yapabilirsiniz. Sıcaklığını farklı şekilde ayarlayabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi resmin e, sıcaklığı yani tonu değiş-, değişti. Renk tonunu ayarlayabilirsiniz. elli sıfırda diyelim. kırktan resmi e, kırpabilirsiniz. Genişlet zaten dediğim gibi e, az önce gösterdim. Bu şekilde kırpabilirsiniz. Serbest çizim şimdilik. Bakın gördüğünüz gibi fotoğrafın yarısı yok oldu. Döndürden yatay veya dikey olarak döndürebilirsiniz. Evin yönünü bu şekilde değiştirebilirsiniz. E, dikey veya ya, e, dikey olarak döndür derseniz fotoğraf biraz tuhaf duruyor. O yüzden sadece yatay yeri kullanın. Tavsiyem. Bilgi almak istiyorsanız zaten o e, uygulamayı kullanabilirsiniz. Değişiklikler kaydedildi. Burada gözüküyor. Konumlandırda katmanlara gelip katmanı mesela hmm, henüz arka plan olmadığı için sorun yok. Bunu arka plan olarak ayarlayalım. Gördüğünüz gibi yine aynı fotoğraf oluştu. Üst üste gelenler e, arka planın, beyaz arka planın üstüne bu arka plan geldiği için üst üste gelenler de gözüküyor. Tasarımdan bir e, şablon bulalım. Ya da arka plandan bulalım hemen. Konumlandırdan hemen fotoğrafını nereye bulalım. Hmm, fotoğrafımız silindi. Fotoğrafı geri almak istiyorsanız geri al şeyine e, tuşuna basarak bu fotoğrafı silebilirsiniz. Çizimden hmm, bu şekilde seçebilirsiniz. Rengi değiştirebilirsiniz. Mesela diyelim ki buraya bir metin yüklediniz veya herhangi bir dosya yüklediniz. E, metin yazabilirsiniz. Bu şekilde çizebilirsiniz.
Şuradan hemen boyutunu ayarlayabilirsiniz. Mesela diyelim ki bir e, önemli bir yazı yüklediniz. Bu şekilde çizebilirsiniz. Bununla siliniyor. Ama fotoğrafı silemezsiniz. Bununla rengini değiştirebilirsiniz. E, kalınlığını ayarlayabilirsiniz. Şimdilik elli dört iyi. E, dediğim gibi herhangi bir fotoğraf veya dosya yüklediğinizde bu değişiklikleri yapabilirsiniz. E, size daha önceden zaten sihirli içeriği göstermiştim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.